Evet, merhabalar. Bugünkü konuğum Aralık 2023 fiyatlarıyla Dacia Duster. Dacia Duster bildiğiniz gibi yepyeni görseliyle artık karşımıza çıktı. Bu da Aralık'ta fiyatlara indirim olarak yansıdı. Tablomuzda sol tarafta yeni Aralık fiyatları, sağda ise Kasım fiyatlarını görebilirsiniz. Model bazında değişiklik var. Dizellere baktığımızda Aralık'ta fiyat artarken benzinli otomatik şanzımanlı versiyonlarda fiyatın düştüğünü, 4x4 versiyonlarda ise yine yerinde sayan ve fiyat artışlarını görüyoruz. Özellikle Eco G ve otomatik şanzıman tarafında fiyatlar aşağı inmiş durumda. İndirimler 20.000 lira seviyesindeki en sert indirim Extreme TC 150 beygir EDC'de 1.253.000'den 1.229.000 liraya, yani 24.000 liralık bir indirim karşımıza çıkmış oluyor. Evet, Dacia Duster özellikle çok fazla güncellenen bir model oldu ikinci nesliyle. Renkleri, tasarımları, logosu ve makyajı derken Duster'ın yenisi de yakın zamanda ülkemizde satışa çıkacak ve Bursa'da üretileceği söyleniyor. Bakalım bunlarla ilgili net haberler geldikçe sizlerle yine paylaşmaya devam edeceğiz. Net zamanlama geldiğinde de bunu paylaşacağız. Dacia tarafı Kasım'dan Aralık'a indirimle giren az sayıdaki markadan bir tanesi oldu. Kampanyalarla fiyatların kırıldığını görüyoruz ama kampanyalara rağmen yine çoğu ürün Kasım'dan daha pahalı karşımıza çıktı Aralık'ta. Dacia'da tam tersi bir durum var ve bunu da iyi değerlendirmek lazım diye düşünüyorum. Dacia'daki özellikle 1.3 TC 150 beygir EDC kombinasyonu maalesef yeni kasada karşımıza çıkmayacak. Onun için güçlü bir motorla beraber otomatik şanzımanlı bir Dacia Duster beklentiniz varsa mevcut kasa bu anlamda şu an daha çok işinizi görecek gibi gözüküyor. Tabii ki yeni tasarımla beraber nasıl bir fiyatlandırma karşımıza çıkar bunu bilemiyoruz. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.